Dışişleri Bakanımız Dendias'ın bu davranışları karşısında, bu tutumu karşısında ona haddini bildirdi. Daha yumuşak da olamazdı. O da zaten millet olarak, ülke olarak bize yakışmazdı. Sayın Bakanımızla görüşmeden önce ben kabul etmiştim kendisini. Biz görüştük. Görüşmemizde aslında gayet sıcak bir hava içerisinde bir görüşme yaptık. Fakat Dışişleri Bakanımızla yaptıkları görüşmede ise maalesef iş çok daha farklı bir zemine kaydı. Ve gereken yaklaşımı, gereken değerlendirmeyi yapmak suretiyle işi bitirmiş oldular. Tabii bunu biz doğru bulmuyoruz. Yani bir taraftan bir uyum süreci olsun. Bir taraftan Türkiye-Yunanistan arasında ben kendisine de söyledim. Yani aramıza başkalarını sokmayalım. Yani Avrupa Birliği, şu bu bunlar girmesin. Biz iki komşu ülke ve tarihi itibariyle de çok farklı yaklaşımları olan, sıcak ilişkileri olan iki ülkeyiz. Bugün yüz elli bin civarında soydaşımız Batı Trakya'da yaşıyor. E bunlar bir şeyi ifade ediyor. E aynı şekilde sizin bizimle olan bağlantılarınız devam ediyor. Bakın dün İstanbul'a geldiniz. Sayın Patrik'le görüşmeniz oldu. Ve buradaki Rum vatandaşlarımızın temsilcileriyle görüşmeleriniz oldu. E bunlar bizim için olumlu yaklaşımlar. Fakat nedense siz bizim yüz elli bin soydaşımıza maalesef Yunanistan'da gerekli vatandaşlık ilgisini göstermiyorsunuz. Göstermediğiniz gibi oradaki baş müftülük olayında hala baş müftüyü kalkıp siz kendiniz atıyorsunuz. Bir defa oradaki baş müftüyü sizin atama hakkınız Lozan'a göre yok. Böyle bir şeyi nasıl yaparsınız? Biz patriği atamıyoruz. Kim atıyor patriği? Sensinot Meclisi atıyor. Sensinot Meclisi'nin de oluşması ancak bizim vatandaşımız olmaları halindedir. Bakın bunlar vatandaşlık noktasında da sayısal olarak düşmüştü. Biz bunlara vatandaşlık verdik ve sayı yediye falan düşmüştü. Tekrar sayıyı tamamladılar. Belli sayıya geldi ve şimdi Sensinot Meclisi patriği seçiyor. Ee, Yunanistan'da da bizim baş müftümüzü kim seçecek? Oradaki bizim Müftülerimiz, imamlarımız vesaire onlar seçmesi lazım. Ama ne yazık ki Yunanistan buna tahammül edemiyor ve bizim oradaki müftülerimize, oradaki imamlarımıza böyle bir yetkiyi vermediği gibi kendi memuruymuş gibi, sanki kendi din görevlisiymiş gibi bunları atama yoluna gidiyor. Bunlar bir defa aramızdaki uluslararası hukuka da aykırı ve aramızdaki ilişkilerin zedelenmesine de bir neden teşkil ediyor. Bunun düzelmesi lazım ama maalesef kaç yıldır gelen giden bütün yönetimlerle bunları konuşmamıza rağmen hiçbir netice alamadık. Temenni ederiz ki bundan sonra alırız dedik ama maalesef e, bunlarda öyle bir hava yok. Muhalefet işi gücü bu ülkede herhangi bir şeyi, hayırlı bir işi yaptırmamak. Şu anda biz ilk adımı inşallah kanal üzerinden geçecek köprülerin inşallah adımını atalım istiyoruz. Ve şimdi ilk etapta planlanan altı tane köprü, bu yedi de olma durumu var. Şu anda projelendirmede bu adımlar atıldı ve inşallah ilk kanal üzerinden geçecek köprülerden bir tanesinin adımını inşallah Haziran'da atacağız. Ve şu an itibariyle de Ulaştırma Bakanlığımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımız süratle adımı atıp ve sahiplendirme, sahiplendirme ile birlikte de inşallah bu adımı atıp temeli atacağız ve bu temelle birlikte de ilk köprümün yapımına başlayacağız. Çünkü bu köprülerle birlikte bir defa kanalın her iki yanından sürecin başlaması önem arz ediyor. Bunları devam ettireceğiz. Ve bir diğer taraftan da tabii çok ciddi bir hafriyat burada söz konusu olacak. Bu hafriyatların yapımı da sahiplendirme bittikten sonra o da başlayacak. Burada tabii küresel sermayeden yerli sermaye ile bu işe girecek olanlar var. Veyahut da konsorsiyum olarak sadece Türkiye'den bu işi yürütecek olanlar olabilir. Bir diğer taraftan da tabii yani dış kredi veya tamamıyla içeriden bu işi yapmak suretiyle adımı atmakta söz konusu. Sayın Kılıçdaroğlu'nu E herhalde artık tanımışsınızdır. Bak siz ne güzel şimdi ifade ettiniz. Bir önceki açıklamada farklı, bir sonraki açıklamada daha farklı. Ya Bay Kemal, biz seni artık tanıdık, biliyoruz. Şu anda benim çiftçimin elinde bu noktada soğan, patates kaldıysa, ki bunu da yaptığım il başkanları toplantısında teşkilatım şu anda vatandaşımızın elinde bir milyon iki yüz elli bin ton patates kaldı dediler. Ve üç yüz bin ton soğan kaldı dediler. Ve Trakya'dan da yine Edirne il başkanım şu anda çeltik noktasında Trakya'da sıkıntımız var dediler. Biz de hemen daha ben toplantı bitmeden Toprak Mahsulleri ofisimle çıktım, müsaade aldım. Bir telefon görüşmesi yaptım. Ben dedi bugün dedi kendileriyle görüşme yapacağım. Şu anda onlarla görüşmeye giriyorum dedi.